Biz zaten sütü kaymağı sizden alıyoruz. Teyzem sizi tek geçer. Ama şimdi başka bir yer için de isteyeceğiz. Her şey aynı değil mi? Yine her şeyi siz üretiyorsunuz.
Evet evet. Hele gel benden.
Hadi gidelim.
Hanımefendi nerede?
Bizim hanımefendi...
Fırat Bey mandıranızın kaymağını çok övdü de ben de restoranımız için bir bakmak istedim.
Tabii tabii. Ama önce sütümüzün tadına baktıralım. Buyurun.
Sağ ol. İçmeyeceksen bunları etme, ben içerim.
Yok canım, ben pastörize mi diye baktım.
Ben size tadımlıklardan getireyim.
Dur abi ben de geliyorum.
Gel.
Kürdan yok muydu?
Kokteylde miyiz? Kanepe mi yiyeceğiz? Ne kürdanı ya? Muhteşem bir peynir. Süt kokuyor resmen, süt. Aynen. Abi senin kaymaklar. Hah orada, onu da versene bize.
Onu da parmaklamayacaksın inşallah.
Yok ya, onu kaşıkla yeriz. Ver abi sağ ol. O kadar yetecek mi? Şahane. Muhteşem. Allah.
Yalnız dediğin kadar varmış. Harika bir kaymak. İyi ki sipariş verdik.
Hani sana ucundan tadına bakmak yetiyordu? Bana bak. Sana ayrıyeten bir yarım ekmek mi yaptırsaydık?
Ne alakası var canım? Yorulduk o kadar. Ayrıca bunun daha dönüşü var. Ben enerji depoluyorum.
İşte bu kaymağı benim teyzem katmerin arasına koyuyor. Tam bir lezzet şöleni oluyor. Bizim müşteriler hala bizim katmerin tadının sırrının peşinde.
Kebapçı ne oldu Fırat? Ne zaman açılacak?
<clears throat> Açıldı açıldı, sıkıntı yok.
Aa, e çok sevindim.
Hı.
Çabuk açmışsınız.
Ne oldu? Kaymağı sütü yerken keyfin pek bir yerindeydi. Hayvanın kokusunu duyunca incilerin mi döküldü? Koş! Koş!
Ne yapıyorsun ya?
Gel hadi gel, atla! Çabuk!
Ne yapıyorsun canım? Saçmalama. Aa!
Başına bir şey gelmeden gidelim buradan.
Olmaz, delirdin mi ya?
Atla! Atla lütfen hadi. Hop!
Telefon.
Rafık!
Fırat'ım.
Teyzem?
Oğlum neredesin sen? Yine o kızla mısın? Ne yapıyorsunuz?
Şey, e, teyzem, e, benim bir işim vardı.
He, işin işin. Belli senin işin. Biz de dükkan açılsın diye bekleyik. Neyse, biz seni meşgul etmeyek.
Anne.
Hani bu kızla işi bitmişti bunun. Hı? Dükkanı falan unuttu. Kızla gezmelere gidiyor.
Ablam ben bunları böyle görünce aklıma ne düştü dersin? Bunlar gizlice evlenip de balayına çıkmış olmasın?
Gülü, çok da coşma istersen ha.
Gözlerim çift görüyor ama net görüyor yani. Bunları biz şimdi samanlıkta kikirdeşirken görmedik mi? Ablam o gece olanlar oldu. Kız senden başkasına varamam artık dedi. Bizimki de ertesi gün bastı nikahı. Ay delikanlı çocuk bir yerde. Kız da meşhur. Bu doktor zalim de peşlerinde. Samanlığı seyran etmişler kendilerine.
Oha yani Gülendam ablam nerelere gittin ya?
Ben şimdi samanlığı da, seyranı da, kikirdemeyi de göstereceğim onlara.
İyi misin?
Benim annem çok narin bir kadındı. Beni yedirirdi, içirirdi. Oyun saati geldiğinde teyzem gelirdi. Biz teyzemle beraber atlardık, zıplardık, yerlerde yuvarlanırdık. Teyzem benim hem oyun arkadaşım hem de ilk aşkım.
Teyzem evlendiğinde ben ya sekiz ya on yaşında falandım. Çok üzülmüştüm. Çocuk aklı işte. Bir daha onu hiç görmeyeceğim sandım. Gittim gelinliğini yırttım.
<laughs> E, teyzen görünce ne yaptı peki?
Görür görmez ben oldum anladı tabii. Ama hiç çaktırmadı. Hemen duanın altındaki çiçekleri aldı. Gelininin yırtık yerini tamir etti. Sonra enişte bey geldi. Beraber nikah masasına yürüyecekler. Teyzem dedi dur. Beni Fırat getirecek. <laughs> Ben nasıl sevindim. Dünyalar benim oldu. <laughs> Çocuk haklı işte. Teyzemin yanında böyle ufacık yürüyorum. Bütün salon bize bakıyor, gülüyor. O yüzden hep derim. Benim yüreğimi teyzemden daha iyi kimse okuyamaz.
Benim de babam böyledir. Okulda okuma bayramları olurdu ya, şiirler ezberlenirdi. Ben biraz içime kapanıktım. Öğretmen de bana görev vermişti. Bir tane tekerleme okuyacağım. Böyle neşeli, komik de bir şey. Neyse ezberledim ben. Noktasından virgülüne kadar.
Hiç şaşırma.
Gösteri günü sıra bana geldi. Gittim sahneye. Birden tutuldum. Herkes bana bakıyor. Çocukları da bilirsin o yaşta zalim olurlar. Hepsi gülüyor bana. Veliler bakıyor. Yazık kızın annesi nerede, annesi gelsin yanına diye. Tabii benim yanıma gelecek bir annem yok. Sonra birden bir ses duydum. Babam evde hep söylediğimiz bir çocuk şarkısı söylüyor. Koca adam salondakileri takmadan bağıra çağıra. Yani ağlasam mı gülsem mi bilememiştim. Ben de katıldım ona. Beraber söylüyoruz. Bir bakmışız salondaki herkes baba kızın şarkısına dans ediyor. Babamı görünce çözülmüştü dilim. Hala da öyledir. Ne zaman göz göze gelsek susamam. Çözülür dilim.
Bu da babanın hediyesi miydi? Ee, Kandemir restoranda aratırken duymuştum. Düğün günü düşürmüşsün.
Teşekkür ederim.
Hop emmi! Emmi! Müsait bir yer deneyecek var.
Tamam.
Kralsın. Hadi gel.
Siz nereden çıktınız ya?
Dönmüşler.
Dur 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 bekle.
E, ne yapacağız? Gitmeyeceğiz mi adamın yanına?
Gel benimle.
De, nereye ya?
Gel benimle.
Ne yapıyoruz biz ya? Ne işimiz var burada?
Gel.
Buyurun, bir şey mi istemiştiniz?
Abla ben baba oluyorum. Daha yeni aldık haberi. Mutluluktan havalara uçuyoruz. Üç yıldır deniyoruz da Allah şimdi nasip etti.
Allah analı babalı büyütsün.
Ablacığım benim hanım ilk defa aşerdi. Benimki biraz değişiktir. İlla kocasının elinden Fransız tostu yiyecekmiş. Hasbam sanki babasının evinde de Fransız tostlarıyla büyüdü. Canım ya.
E ben hiçbir şey anlamadım. Siz ne istiyorsunuz?
Ablacığım biz meslektaş sayılırız. Benim de bir tane büfem var. Şuracıkta bir tane hanımıma bir tost yapsam. Ha?
Ama benim siparişlerim var.
Söz ayağına hiç dolaşmayız. Ben şuracıkta çalışırım. Ablacığım adın ne?
Şaziye.
Heh, eğer kızımız olsa söz adını Şaziye koyacağım. Küçük Şaziye.
İyi madem, hadi ben şunları verip gelene kadar siz işinizi bitirin bari.
Aslansın ablacığım, kaplansın.
Sen aklını mı kaçırdın ya?
Bu kısmı atlayıp daha sonra konuşsak. Şurada vanilya gördüm galiba, onu ver. Bir de bak bakalım dolapta krema var mı?
Ya biz adamla konuşmayacak mıydık? Ne yapıyoruz şu an burada?
Bazen bir tat bin kelamdan iyidir. Ekmeğin kenarlarını kes. Çok kalın değil, çok ince değil. Sen zaten biliyorsun.
Emreciğim yarının programı belli mi? Sen ona bakıyorsun değil mi? Tamam, ona eksik olmasın yani. Olduğu zaman.
Buyurun.
Bu nereden çıktı?
İkramımız.
Ya sizde olmaz mı? <laughs> Nereden çıktı?
Hele bir yiyin de.
Hocam şahane gözüküyor.
Pardon, kim yaptı bunu? Ya kim yaptı bunu?
İşte böyle şefim. Yani bir yanlış anlaşılma sonucu ben de kendimi tutamadım.
Pardon şefim, isminiz neydi?
Fırat.
Fırat şefim. Sen de çok iyi bilirsin ki mutfak hatayı affetmez. Bazen tabaklar, çanaklar havalarda uçuşur. Sert yerdir mutfak, hatta biraz maçodur.
Ki öyle olmasını hiç istemeyiz halbuki.
Biz de öyle. Hatta bunu kırmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Bu yüzden bir şef şiddet uyguluyorsa ben buna asla müsamaha göstermem. Bizim işimiz insanı doyurmak. Hem de her manada. Bu yüzden şiddete yer yok.
Çok haklısınız. Yani ne desem kendimi affettiremem belki ama... benim yüzümden Naz Hanım zarar görsün istemiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Bize bir şans daha verebilir misiniz? Bunun bizim için anlamını tahmin bile edemezsiniz.
Yakıştı bence.
Bugünün anısına saklayayım diyorum.
Yordum seni.
Yok canım. Yordun, kızdırdın. Hamilelik meselesine girmiyorum bile.
<laughs> Kadının adı Şaziye çıkmasaydı bence sorun yoktu.
Her şeye rağmen sağ ol şef.
Neyse, sen git dinlen. Ben de akşam servisini çıkartıp gidip dinleneceğim. Yarın bizim için büyük gün.
Bu sefer yapacağız değil mi?
İkinci şansımızı almışız. Kaçırır mıyız? Yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Bunların dokusunu pek beğenmedim. Şu senin öndeki daha güzel sanki.
Vallahi canım beni dokusundan çok etiketi ilgilendirdiği için bir bakayım onun fiyatına, o kadar güzel miymiş?
Bir sorunumuz var.
Ne oldu şefim?
Gökhan gitti. Yani çok önemli bir işi vardı. Ben gönderdim. Bana acil aşağıda çalışacak biri lazım.
Ay inanmıyorum ya. Ne yapacağız?
Böyle bir günde ne işiymiş bu, erteleseymiş.
Ertelenecek bir şey değildi. Ya orasını karıştırmayın. Kimi bulacağız?
E senin ekipten birisi olmaz mı Ergin ya da diğer arkadaşınız?
Onlar Fransız mutfağından anlamıyorlar.
Yani kimi arayacağız biz şimdi? Düşünüyorum. Şimdi biz başka restoranı arasak böyle bir günde Arda Türkmen geliyor, biz personel istiyoruz. Başkasının kağıdını verir gibi sınavda.
Ama başka bir çözümümüz yok sanırım. O yüzden öyle de rezil olacağız, böyle de rezil olacağız.
Yani sen öyle diyorsan şefim.
Arıyorum o zaman.
Dur dur arama tamam.
Bir şey mi geldi aklına?
Kimseye gerek yok şef. Ben yardım ederim sana.
Aa, gerçekten. Öyle okşar gibi değil. Gücünü görelim.
Ay resmen gözlerim yaşarıyor ya. Ekip ruhu bu işte. Bakın bu maçı alacağız, başka yolu yok.
Daha güçlü. Daha güçlü ama asla döver gibi değil. Ona sakın et olduğunu unutturma. Evet. Evet.
Ben devam ederim şef.
Tamam.
Evet. Siz hiçbir şey düşünmeden çalışın. Tamam. Bir istek olursa ben buradayım.
Şahane. Meral, çorba için yapıyoruz. Daha ufak yuvalaman lazım. Arkandayım Meral. Eray, biberler közlenmiş. Soğanın da az vakti var. İki defa süz lütfen. İki defa.
Bu ikinci zaten şef.
Servis! Masa beş. Sosun nerede Meral? Sosun nerede? Yenisini. Yüzün düşmeyecek. Ağlama. Yenisi.
Sakin ol şef. Halledeceğiz.
Servis Arda Türkmen.
Arda Türkmen. Servis Arda Türkmen.